Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Brawl Stars oynayacağız. Gezelim şunu ücretsiz kutu falan. Allah, Nani çıktı lan, Nani çıktı. Arkadaşlar, Nani çıktı arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, Nani çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar, cidden Nani çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar, cidden Nani çıktı, Nani Nani. <coughs> Arkadaşlar, cidden Nani çıktı. Hadi bir el atalım mı be arkadaşlar, nasıl olur? Hadi. Arkadaşlar, videodayken Nani çıktı ya. Nasıl bir şey bu şimdi? Hayır. Öleceğiz. Oh my god. Ben öldüm. Arkadaşlar, ben durduruyorum şimdilik. Arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. Neredeler bakalım şunlar bir. Ah, beşlikler. Al bakayım şunu. Kes kes kes, kestik. Kesemedik. Kesemedik, kestik arkadaşlar. Bakın. He? Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Gördüğünüz gibi. Kanka, ben internet çekiyorum. Ultisi neydi bunun ya? Ulti atınca ne yapacaktık ki?